Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Haftanın burç yorumlarına, burç öngörülerine hoş geldiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyormuş? Burcunuzun tarot kartı hangi öngörülerde bulunacak? Bu hafta karşılaşabileceğiniz e, ve yapmanız gerekenler konusunda bilgi ve öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Evet, bunu artık her hafta böyle yapacağız. Bakalım bu haftanın e, neler varmış sizler için. Burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Burcunuzu e, baz alıp da. Evet, tabii ki her zamanki gibi Koç burcuyla başlayacağız. Ama tabii ki başlamadan önce lütfen alma ve verme dengesini korumak için beğeni ve yorumlarınızı, eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum her zaman olduğu gibi. Tabii ki e, abone olmadığınız zaman benim kanalımdan akan şifa enerjisi sizlere akmamış olur ve bu enerjiyi dengelemek için de abone olup da takip ederseniz sizler de bu şifa enerjisinden nasibinizi almış olursunuz. Hadi bakalım başlayalım. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Tabii ki öncelikle Koç burçlarıyla başlıyoruz. Peki bu hafta Koç burçlarını neler bekliyormuş? Bu hafta e, kuantum kehanet kartlarını kullanmak istedim. Her hafta farklı kartlar kullanıyorum biliyorsunuz. Farklı deste kullanıyorum. Bu hafta bunu kullanmak istedim. Sizler için hayırlara vesile olsun diyerek başlayalım bakalım. Hadi bakalım Koç burçları. Bu hafta gündeminiz ne olacakmış? Haftanın tarot kartı sizler için ne geliyor? Hmm, kutsal tapınak. Bu hafta Koç burçları birazcık ruhsal aleme e, girebilirler. Biraz böyle e, bazı durumlarda çok fazla belki içinize dönebilirsiniz. Döneceğiniz bir hafta olabilir. E, ve meditasyonlara, belki de bu tarz e, meditasyon, olumlama, e, astroloji, işte tarot gibi gibi okült ilimlere daha fazla yatkınlığınız olacak bir hafta olabilir. Siz de bunu değerlendirebilirsiniz. Eğer içinizde böyle bir durum varsa, böyle bir şey hissediyorsanız o tarafa yönlenmek gibi, lütfen bu hafta bunu değerlendirin. E, bilgi akışı çok iyi gelebilir sizlere enerjisel olarak. Siz de bunu değerlendirip e, önünüzü görme durumunuz söz konusu olabilir. Koç burçlarının maneviyatı çok yüksek bu hafta. Evet, sizler için hayırlara vesile olsun Koç burçları. Boğalara bakalım. Boğalar ne yapıyormuş? Bu hafta onların karşısına neler çıkacakmış? Onların kartı da neymiş? Hadi bakalım boğa burçları.
Yolculuk. Boğa burçlarına da bir yolculuk söz konusu. Bu hafta gündeminiz belki çok fazla yolculuklar olabilir. Ee, seyahatlere çıkma durumlarınız söz konusu olabilir. Aynı zamanda bu yolculuk kendinizden kendinize yaşam amacınızı bulma için de bir yolculuğa çıkabilir bazı boğa burçları. Yine maneviyatla ilgili de olabilir bu durum. E, kendini bulma, kim olduğunu bulma, bu e, hayata neden geldiğini, yaşam amaçlarını bulma gibi durumları söz konusu olabilir boğa burçlarında bu hafta. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Peki ikizler neymiş? Hemen ikizlere de bakıyoruz. İkizlerin kartına gelecek bakalım. İkizler burçları sizler için de tarot kartı neler söylüyor bu hafta için? Hmm, arkadaşlar ve meslektaşlar. Şimdi bu hafta İkizler Burcu arkadaşlarınızla çok fazla zaman geçirebilirsiniz ve meslektaşlarınızla. Aynı işi yaptığınız kişilerle beraber çok fazla gündeminiz olabilir. Dışarıda buluşmalar, e, toplantılar, aktiviteler gibi durumlar söz konusu olabilir. E, burada İkizler Burcu için meslektaşlarınızla zaman geçirebilir misiniz bu hafta ve arkadaşlarınıza da zaman. Eğer böyle e, zaman ayıramıyorsanız bu hafta bunlara biraz zaman ayırın. Size iyi gelecek olan mesajlar aslında bunlar. E, güzel de bir mesaj geldi size böyle bir durumda. E, bu hafta arkadaşlarınıza ve meslektaşlarınıza, iş arkadaşlarınıza özellikle aynı işi yaptığınız kişilere zaman ayırın İkizler Burcu. Hepinizin hayrına olsun. Evet, yengeçler ne yapıyormuş bu hafta? Yengeç burçları, ben de bir yengeç kadınıyım biliyorsunuz ki. Bakalım bu hafta bize tarot kartı ve neler söyleyecek, bize neler varmış yengeç burçlarına, ne geliyor? Oo, başarı geliyormuş yengeç burçlarına. Yengeç burçları bu hafta sevindirici bir başarı yaşayabilirsiniz. Belki de çok emek verdiğiniz, mücadele ettiğiniz iş, olay, durum, her neyse. E, bu sizin çok e, sevindirecek olan bir başarı size doğru gelmekte bu hafta. Çok sevinebilirsiniz. Belki de bir e, uğraştığınız bir şeyin karşılığını, mükafatını alma zamanı. Evet, şükürler olsun diyerek ellerinizi e, havaya açıp dua edebilirsiniz. E, şükür enerjisi çalıştırabilirsiniz. Sevindirici bir başarı geliyormuş sizlere yengeç burçları. Aldık, kabul ettik diyelim. Sizler de kabul edin bütün yengeç burçlarına güzel güzel başarılar gelsin diyelim. Tabii ki böyle bir başarı alanlarınız varsa lütfen videonun altına yorumlarınızı da yapın sonrasında. Evet, böyle oldu, şunu yaşadım gibi gibi paylaşımlarınızı da bekliyorum. Tüm burçlara tabii ki, özellikle yengece söylemiyorum. Tüm burçlara Yaşadıklarınızı videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bizler de sizlerle e, mutlu olalım ve e, sevinelim, değil mi? Evet, mutluluğunuzu her ne olursa olsun her şeyinizi paylaşabilirsiniz. Yengeçlerden sonra geldik aslanlara. Hadi bakalım bu haftanın aslanları neler yapıyormuş, neler yapmaları gerekirmiş. Aha, girişimlerde bulunun aslan burçları. Yaratıcı bir girişim ortaya koymanız gerekiyormuş ya da bir e, işin peşinde koşuyorsanız eğer bu hafta lütfen bu yaratıcılığınızı ortaya çıkartın. Sizin fark edemediğiniz, belki de e, sizde olan bir yaratıcılığın bu hafta farkındalığına varıp da o yöne doğru evrilebilirsiniz. Bir girişim yapın. O girişiminiz emin olun ki çok başarılı ve güzel sonuçlar doğuracak. Verimli bir e, girişim olacak, bir adım olacak, bir hamle. E, lütfen eylem gerçekleştirin. E, Aslan burçları bu hafta eylem var. Sizin için güzel de sonuçları var. Alın ve kabul edin. Peki Başaklar ne yapıyormuş? Başaklar için de hemen kartımızı seçelim. Ee, Başaklar profesyonel yardım almaları gerekiyormuş bu hafta. Eğer ki e, kendinizi kötü hissediyorsanız e, profesyonel yardım alabilirsiniz. Bu her alanda olabilir. Ruhsal anlamda, hastalık anlamında, şifa anlamında, e, işte motivasyon anlamında birçok alanda profesyonel kişilerden yardım alın lütfen. Bunun için uyarı getirdi size Başak Burçları. E, lütfen sağdan soldan böyle bilmediğiniz kişilerden almayın. Profesyonel olan kişilerden yardım talep edebilirmişsiniz. Sizin için en iyi gelecek olan şey. Belki de buna ihtiyacınız var ama farkındalıklı değilsiniz. İşte e, öngörülerimizle bunun farkındalığına varmanızı diliyoruz. Evet, Başaklara da şifa olsun diyelim buradan. Evet, terazilere geçeceğiz ama şöyle bir kahvemden biraz bir içmek istiyorum. Evet, terazi burçları bakalım bu hafta ne yapıyormuş? Teraziler için de o ön sezilerinize güvenin. Terazi burçları bu hafta ön sezilerinize güvenin. O ön sezilerinizle yaptığınız her hamle, her başarı, e, her eylem e, gerçekleşebilir. Bu hafta bu potansiyele sahipmişsiniz teraziler. Ön sezilerinizi ve kalbinizin sesini dinleyin. Ee, sizi nereye gönder gönderdiriyorsa, e, yönünüzü ne tarafa çeviriyorsa o yoldan gidin. Orada sakın duraksamayın. Aman acaba gidersem şöyle mi olur, böyle mi olur gibi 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 durumlarla kafanızı karıştırmayın. Çok önemli ön sezilerinizin tezahür ettiği bir haftaya girmişsiniz burada teraziler. Alın ve kabul edin. Sizin için de e, güzel kapılar açsın inşallah.
Akreplere geldik. Bakalım akrepler ne yapıyormuş bu haftanın gündeminde. Akrep burçları da o. Akrep burçları bu hafta aldatmalara dikkat edin. Akrep burçlarında aldatmalar göz önüne çıkabilir, su yüzüne çıkabilir. Aldatıldığınızı öğrenebilirsiniz. Aldatıyorsanız ortaya çıkabilir. Ee, siz kendinize göre ele alın. Ee, burada aldatma konusu tabii ki sadece ikili ilişkilere almayın. Birçok alanda aldatılmış olabilirsiniz. Bunun farkındalığına varabilirler akrepler bu hafta. Belki size verilen sözler tutulmamıştır. O da bir aldatmadır. İlla birinin e, olması veya somut bir aldatma gerekmez bunun için. Dikkatli olun. Arkanızdan işler çevriliyor olabilir. Aldatılmalara karşı iş hayatınızda da olabilir bu. Yakın çevrenizde de olabilir. Herhangi bir alanda aldatmalara dikkat etmeleri gerekiyormuş akrep burçları bu hafta. Şifa olsun sizler için de. <coughs> Çok pardon. Bakalım yay burçları ne yapıyormuş bu hafta? Yay burçlarının gündemi ne? O yay burçları bir keşfe çıkmışlar bu hafta. Keşfedin. Yay burçları kendinizi keşfedin, etrafı keşfedin. Size ilgi, ilginç gelen e, araştırma yapıyorsanız bir konu üzerinde keşfe çıkın. Onun iç yüzünü araştırın, okuyun, e, sorun, öğrenin, dinleyin. E, bilen kişilerle bilgi alışverişi yapın. Keşif zamanıymış. Bir şeyleri hayatınızda keşfetmeniz gerekiyormuş Yay burcu. Tam da bu hafta bu alanda e, ilerliyorsunuz. Hadi bakalım güzel keşifler çıksın karşınıza yay burçları. Ve oğlaklara geldik. Bakalım oğlakların gündemi neymiş bu hafta? Oo, oğlaklara da büyük bir başarı geliyor bu hafta. Emeklerinizin karşılığını alabilirsiniz oğlak burçları. Büyük bir başarıyla e, hayatınızda mutluluğu, huzuru yaşayabilirsiniz. Belki çok peşinde koştuğunuz bir durum artık sonuca ulaşabilir. Güzel bir sonlanmayla e, size de büyük bir başarı getirebilir. İş alanınızda, kariyer alanınızda belki zirveyi görebilirsiniz bu hafta. İşi olmayanlar, oğlaklar işe girebilirler. E, mücadele edip uzun zamandır iş arıyorsanız belki bir işle karşılaşabilirsiniz. Büyük bir başarının dönüm noktasındasınız oğlak burçları bu hafta. Hepinize hayırlı olsun diyelim o zaman oğlaklar. Ve geldik hangi burcumuza? Kova burcumuza.
Bakalım kovaların gündemi neymiş bu hafta? Hemen ona da bakalım. Aa, kafadarlar. Kovalar çok kendilerine çok iyi gelen kişilerle zaman geçirebilirler. Bu belki de e, eşleri, sevgilileri, arkadaşları, e, tam anlamıyla her şeyi çok iyi, onlara iyi gelen, birlikte zaman geçirmekten keyif alan, birçok şeylerini e, aynı kafada olan kişilerle zaman geçirebilirsiniz. Bu hafta size çok iyi gelecekmiş. Böyle biri varsa hayatınızda bu haftayı biraz ona ayırın. E, size hem motivasyon sağlar o kişi hem de daha verimli olmanızı sağlar e, önünüzdeki günler için. E, kafadarlarla beraber çok çok e, iyi anlamda geçindiğiniz ve iyi gelen biriyle zaman geçirmeniz çok çok önemli olacak. Kova burçları sizin için de bu hafta. Ve son burcumuz Balık burcu. Bakalım Balık burcu'da neler varmış. Onlara da ön sezileri ne dediler? Ve e, ön sezi ve tezahürünüzü ön planda tutun. Balık burçları zaten hissiyatlı bir burçtur. Balık burcu da su grubundan geliyor. E, ön sezilerinizi ve tezahür gücü. Yani kalbinizin sesini ve ön sezilerinizi dinleyin bu hafta. Size yol gösterecektir. O yoldan şaşmayın. O yolda ilerleyin. Başarı mutlaka sağlanacaktır. Acabaya düşmeyin. Engeller çıksa da yılmayın. Pes etmeyin. O kalbinizin sesi nereye götürüyorsa sizi o şekilde gidin. Sadece kalbinizin sesini dinleyin ama zihninizi değil. Ön sezilerinizi dinleyin. Balıkların da bu haftaki gündemi böyleymiş. Evet, on iki burcumuzla tamamladık. Bu haftanın tarot öngörüleri burçlar için böyleydi. İnşallah her biriniz için faydalı olmuştur. Tabii ki bunu her hafta tekrar edeceğiz artık. Her hafta e, belirli desteden o an hangi desteye elim giderse, hissiyat olarak hangini istersem e, ondan e, böyle öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Her bir burca güzel haftalar diliyorum. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.